B K M yapımı Adile filminin çekimleri devam ederken, Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden Kemal Sunal'ı kimin canlandıracağı da netleşti. Sinema tarihimizin en sevilen karakterlerine hayat veren Kemal Sunal'ı berkay Tulumbacı canlandıracak. Yönetmenliğini Çağan Irmak'ın üstlendiği, başrolünde Meltem Kaptan'ın yer aldığı filmde, Adile Naşit'in hayatı kadar dönemin tiyatro ve sinema dünyası da geniş bir şekilde işleniyor. Filmde Adile Naşit'in yakın dostu, sahne ve perde arkadaşı Kemal Sunal da Adile filminde yer alacak. Filmde Münir Özkul'u Levent Can, Müjde Ar'ı da Seda Bakan canlandıracak. Adile Naşit'e benzerliğiyle dikkat çeken Meltem Kaptan role hazırlık sürecinden bahsetti. Senaryo geldiğinde önce içime oturması gerekiyordu. Sonra hemen onun meşhur sahnelerini denedim, gülüşünü çalıştım, videolar çektim. Sadece gülüşü için iki hafta çalıştım. Çünkü o nefes almadan gülüyor. O kadar ona ait bir gülüş ki onunla meşhur olması çok doğal. Onun ses tonu da benimkinden daha yüksek. Hepsini yakalamaya çalıştım, ifadelerini kullandı. Berkay Tulumbacı, Türk halkının hafızasında unutulmaz izler bırakan oyuncuya hayat verirken, izleyiciyi hem nostaljik hem de duygusal bir yolculuğa çıkaracak.